5 saniyeniz kaldı. Pistin içinde olmayanlar ölecek. Şu eleman af ver. Gül af ver. Amına kodumun gül af ver. Gül af ver. Remyen 2. Evet arkadaşlar, dondasınız orada. Dur ya, boyun çok uzun sürer ya. Dur, herkes revlesenize beyler. Herkes revleyin ya. Bu oyun çok uzun sürecek. Amına koyayım, map'te oyun kalmadı lan. Bence de surf oynatalım ya. Evet, surf oynatalım arkadaşlar. Kaç saniye beyler? 15 saniye yapabilen yapsın. Her şey bozuyor. 15 saniye yapabilen yapsın. Koruma yapabilenler yok kanka. Kaç? 7 kişi mi kaldı? 7 kişi al kanka. Burada bir kişi var. Bir kişi. 2, 3, 4, 5, 6, 7 güzel. Güzel. Getir. Arkadaşlar 10 saniyeniz var, yapabilen yapsın.
Hoş geldiniz beyefendi.
Güle savunmadan önce gel. Evet, yapamayanlar vurabilirsin kanka. 3 kişi kaldı. Arkadaşlar getirdim gibi 5 saniyeniz var, yapabilen yapsın. 5 saniyede yapabilen varsa alacağım. Yapabilen var mı? Bakıyoruz, yapabilen var mı? Dur be amına kodumun, yapan yok.
Var lan var oğlum, kolay da ya.
Yaptı mı? Yemin et. Kim yaptı lan? Yapmış. Heyven beyler, Heyven adminlik yarışını kazandı. Beyler bir saniye. Heyven ismin ne kanka? Heyven ismin ne kanka? İsmin ne? Heyven ismin ne amına koyayım? Gerçek ismin aynen. Gerçek ismin ne kanka? Yusuf. Bir saniye.
Hoş geldiniz beyefendi.
Kanka bir saniye, sana özel şarkı açacağım.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın mutlu olsun.
Evet arkadaşlar, Yusuf'u tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, Yusuf'u tebrik ediyoruz. Yusuf TS gelip adminlik yarışından hemen sana payını veriyoruz ve dert kaçıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Allah'a emanet.
Geldiniz beyefendi. Hoş geldiniz beyefendi.
Activated.
Hoş geldiniz beyefendi.
Hayatım böyle onunla.